Yeni bir videoya hoş geldiniz. Artık NBA'de playofflar vakti. Bir ay boyunca, 1,5 ay boyunca sadece playoffları konuşacağız. O yüzden son kez playoff yapamayan, bu bir ayda, 1,5 ayda tatil yapacak, hiç konuşulmayacak oyunculardan bir takım kurup o takımı NBA şampiyonu yapacağım. Bu diğer playoff yapan takımların aksine. Videoya geçmeden önce de kanalımıza destek olmak için bu videoyu beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Artık geri döndük. Bu hafta her gün boyunca video geldi. Artık günde bir video temposuna geri döndük. Yayınlara da devam ediyoruz. Haftada 3-4 yayın yapıyoruz. O yüzden Kick'ten de aboneliğinizi bekliyorum. Kick'ten de takip ederseniz yayınlarda hep birlikte yaparız bu rebuild'leri ve sizin de söz hakkınız olur. Fantasy draft yapıyoruz tabii ki. Her oyuncuyu alma şansımız olsun diye playoff yapamayan. Wembanyama düşerse çok hoşuma gider. NBA'ye en kötü bitiren takımı alalım bu sezon. Detroit'i. Zaten önemli değil hangi takım olduğumuz ama burada kaçıncı sıradan seçeceğiz? Eyvah, bayağı geriden seçiyoruz. Neyse. Seçimleri ben yapacağım. Ulan Wembanyama'yı almak istiyordum. Wembanyama gitti 12'den. Detroit de bayağı gerideymiş bu arada. 26. Şimdi buradan kimi alabilirim? Trae Young'ın playoff yapamadığını gördük. Trae Young'ı alabiliriz. De'Aaron Fox'u daha bilmiyoruz. Belki yapacak, belki yapmayacak. Ben bu videoyu çekerken daha bilmiyorum. Bu gece oynanacak çünkü. Ama siz bu videoyu izlerken biliyorsunuz. Buradan en mantıklısı belki LaMelo Ball mu? Bak, Kick'e gelenlere özel ilk seçimi onlara yaptıracağım. Siz de gelirseniz bu konularda söz hakkı sahibi olabilirsiniz. Beyler, şimdi Trae Young kazandı. O yüzden Trae Young'ı alıyoruz buraya. LaMelo Ball da hemen arkasından gitti. İkinci seçimimiz burada aslında değerli bir oyuncu alıp takaslayabiliriz. İlla yani mesela gidip buradan Jaren Jackson'ı almamıza gerek yok. Porzingis'i de alıp takaslayabiliriz. Takasta kullanabiliriz. O yüzden böyle genç oyuncular var mı? Ona da bakıyorum. Alperen falan var. Alperen'i zaten alabiliriz. Playoff yapamadığı için. Cade Cunningham sanki bunların içinde en değerlisi ya. Takas değeri olarak ya. Şimdi Cade Cunningham ve Trae Young yan yana olmaz ama Cade Cunningham bunların en değerlisi bence. Ama burada Alperen varken Alperen'i alalım hadi.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Hadi Miles Turner'ı alalım, takaslarız ya. Miles Turner'ı alalım. Dereck Lively. Buradan da bir Dereck Lively çekeyim. Genç uzun. Normalde Dereck Lively de playoff yapan oyunculardan biri. Ama takaslayacağız, yollayacağız. Bakıyoruz buradan yüksek kontratlı biri alalım. Mesela John Collins'i alalım. Gerçi DeAndre Hunter da olabilir mi? DeAndre Hunter alalım ya. Gençlere bir bakalım. Gençlerden kim var? Bilal Coulibaly. Bunlar kalır zaten bir sonraki tura. Alex Caruso 80 overall mu oldu? Alex Caruso bayağı overall yükseltmiş. Brook Lopez aldım buradan. Bir tane daha adam alırım. Gerisini otomatik draft yaparım bu arada. Buradan hangisi alınır beyler? Buradan en gencini alacağım. Anthony Black'i alalım buradan. Sonra sim draft diyelim. Yollayacağımız adamlara bir bakalım. Yollamamız gereken adamlar. Miles Turner playoff yaptı. Brook Lopez playoff yaptı. Bunları yollayacağız. DeAndre Ayton var ve GG Jackson var. İkisi de playoff yapmamış oyuncu. Ama şimdi Alperen var bende. DeAndre Ayton'a gerek var mı? Bunu almayacağız ya. Bunu almayacağız. Direkt satılan bir takım var mıdır? Yok. Rebuilding'lere gidelim abi. Mesela bu Wembanyama'yı takaslamıyormuş ama Scottie Barnes'ı takaslayabilir. Ben de Scottie Barnes'ı alabilirim. Scottie gel koçum.
Sana Dereck Lively'yi versem kafa kafaya yok diyorsun ama satılan takım olduğu için draft hakları senin için çok önemli. Sana 3 tane birinci tur vereceğim ve Scottie Barnes takıma hoş gel. Lan ikinci tur verdim, dur. Scottie Barnes süper olacak buraya, evet. Tamam, 2 tane de ikinci tur vereyim. Rebuilding takımsın ya. Sana Brook Lopez'i vereyim hadi. Bak bunu herkese yapmam. Sana Brook Lopez vereyim, karşılığında Markelle Fultz'u alayım. Markelle Fultz daha değerliymiş. Karşılığında Bilal Coulibaly'yi alamam. Bir Hachimura'yı alayım. Yok. Scottie Barnes'ı alamıyoruz. Anthony Edwards. Hep de Anthony Edwards'a gidiyoruz, soruyoruz, yok diyor, gelmeyeceğim diyor. Geri dönüyoruz sonra mal gibi. Anthony Edwards'a gitmeyeceğim. Franz Wagner, Orlando. Anthony Edwards'a gidemem ki zaten. Anthony Edwards'a nasıl gideyim? Anthony Edwards playoff yaptı. Kyle Kuzma, Dejounte Murray. Dejounte Murray playoff yapamadı. Ama getirmeye değer mi? Beyler alacağımız da çok adam yok ha. Yani Lauri Markkanen alabilirim. Ben size gideyim Lauri Markkanen alayım bir tane. Brook Lopez bu arada 2 yıldız. Brook Lopez'i bizim acil elden çıkarmamız lazım. 3 tane birinci tur draft hakkı vereceğim sana. Brook Lopez karşılığında Lauri Markkanen'i aldık. Lauri Markkanen Utah'ta playoff yapamadı. Ve 1 numaramız, 3 numaramız, 5 numaramız belli. Takımın çekirdeğini kurduk. 2 ve 4 numara lazım ki DeAndre Hunter'ı da oynatabiliriz. DeAndre Hunter da playoff yapamadı. Chicago'ya elendiler playoff'ta. Play'inde düzeltiyorum. Aslında takımın çekirdeğini kurduk ama şampiyonluk takımı mı? Bence değil. Myles Turner, Dereck Lively ikilisini koysak üst üste. Beyler kime? Anfernee Simons. Brandon Ingram. Buldum. Aa! Beyler Brandon Ingram playoff yapamaz ya. Böyle bir risk alıp bu videoyu nasıl olsa pazar günü atacağım. Böyle bir risk alıp devam etsem mi? Sacramento basacak bunları. Ama alınacak bir risk mi?
Bu alınabilecek bir risk değil. Risk oranı çok fazla çünkü. %50.
Anthony Black'le Myles Turner'ı koysam. Bir deneyelim abi. Rudy Gobert amına koyayım. Heyecanlanıyorum <laughs> adamları görüp diyorum ki aa şu aa bu. Sonra aklıma playoff yaptıkları geliyor.
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi.
Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
Zor bir rebuild. Zor bir rebuild. Fred VanVleet playoff yapmadı da ne katar bana? Hiçbir şey katmaz. Ayton alıp Alpi'yi 4'e atsak. Ayton'u da hiç sevmiyorum. Ayton alacağıma Claxton alırım. Ama hadi. Hadi tamam. DeAndre Ayton'u alıyorum. Takıma getirdim DeAndre Ayton'u. Daha iyisini arayacağım DeAndre Ayton'dan. Bulamazsam ki bulurum gibi geliyor bana. Mesela Jaren Jackson 4 numaraya çekerim Jaren Jackson'ı. Jalen Johnson da oynar zaten. İkisi de playoff yapamadı. Gayet iyi olur. Jamal Murray kardeşim yaptı. Lakers'a kayacak. Franz Wagner. Hatta siz bu videoyu izlediğinizde belki de kaymış olacak Jamal Murray. Franz Wagner, Jakob Poeltl. Gerek yok. Ben Jaren Jackson ve Jalen Johnson'ı alıyorum. Güzel. Bu takımda ne yok? Bu takımda 2 numara yok. Draymond Green, Jonathan Isaac. Bu ikiliyi getiriyorum. Farklı bir şey var kafamda. Şimdi Markkanen 2 numara oynarsın diyecektim de bu da hiç oynamıyormuş ya. Kafamdaki farklı şeyi açıklıyorum. Alperen Şengün gidiyor. Ne yazık ki. Üzülerek. Aşk gidiyor.
Alamam Josh Giddey'i. Bam Adebayo'yu da alamam da. Derrick White çok iyi olurdu ya. Beyler iyi oyun, iyi iki numaraların hepsi playoff yapmış. Bradley Beal artık Washington'da olmadığı için playoff yapabiliyor. Kendi takasımıza gideceğiz. Dejounte Murray, yani gidebileceğim belki en iyi adam bu. Dejounte Murray. Peyton Watson'ı vereyim. Dejounte Murray'i alayım. Dejounte Murray bile alamıyorum ya. Hadi Jalen Johnson'ı vereyim ya. Dejounte Murray almak için çok şey verdik. İlk beşimiz Trae Young, Dejounte Murray, Lauri Markkanen, Draymond Green, Alperen Şengün. Playoff yapamayan oyuncular olduğu için çok başarısız bir takım olacaktı. Buraya şampiyonluk tecrübesi olan bir Draymond Green attım. Kenardan DeAndre Hunter ve Jonathan Isaac gibi iyi iki savunmacı geliyor ama Royce O'Neal, Peyton Watson aşağı doğru kötü. Biraz kenarıyı güçlendirdim mi aslında gayet iyi bir takımız. Kenardan gelecek mesela Tyus Jones kenardan iyi bir point guard olabilir. Washington'da playoff yapamadı çünkü. Yakın bile değildi. Tyus Jones'u mu alayım kenardan? Bir tane daha abi. Bir tane daha. Aa, Jonathan Isaac de playoff yaptı. Hiç söylemiyorsunuz.
Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
Aaron Gordon mu? Ah keşke. Niye keşke? Alabilirim ki. Aaron Gordon alırım. Aaron Gordon yerine daha iyisini alırım sonra. Aaron Gordon takas malzemesi olarak kullanırım. Aaron Gordon yerine Obi Toppin yaptı. Myles Turner yaptı. Dillon Brooks yapamadı ama Dillon Brooks, Malik Monk belli değil daha. Hadi Dillon Brooks, seni alıyoruz. Dillon Brooks hoş geldin. Kenarda biraz kötü çocuklarla oluşturmak istiyorum savunma açısından. Draymond Green'ler, Dillon Brooks'lar falan filan, takıma böyle bir kimlik kazandırmak istiyorum. Savunma şampiyonluk kazandırır çünkü. Kim? Duop Reed. Bu kimin uzunuydu lan? Şeyin uzunuydu. Portland'ın uzunuydu. Fantazide yerden çok alındı bizde ama playoff yapamadı. Tamam, budur budur. Yerden oyuncu alalım bir de kadroyu öyle dolduralım madem. Vasilije Micic playoff yapamadın. Cedi Osman sen de yapamadın playoff. Seni de alalım takıma. 10 kişilik bir rotasyon yapacağım. Trae Young, Dejounte Murray, Lauri Markkanen, Draymond Green, Alperen Şengün. Kenardan getirdiğim oyuncular DeAndre Hunter, Tyus Jones, Dillon Brooks, Duop Reed ve Vasilije Micic, bir de Cedi Osman'la Kenneth Lofton Jr. da kadroyu tamamlıyor. Bu takım hiçbir oyuncu playoff yapamadı bu sene. Bakalım şampiyonluğa gidebilecek mi? En kötü takasın son gününde dururuz. O zamanlarda yaptığım rebuild'lerde niye sürekli bu kadar kötü gidiyorum? Ya bu kadar kötü takımlar kurmuyorum ki. Ama nasıl takım kurarsam kurayım hep kötü gidiyoruz. Takasın son günündeyiz. 21'e 29. Sıkıldım artık bu kötü gidişattan. Lauri Markkanen, biliyorduk senin böyle bir şey yapacağını. Ben Mikal Bridges'e gidiyorum ya. Daha iyi opsiyon bulamadım. Yanında Andre Drummond da veriyor bana. Andre Drummond Chicago'da ama onu yollarız. Moses Moody beni heyecanlandırır. Moses Moody beni heyecanlandırır. Abi mal mısın, Moses Moody'ye neden heyecanlanıyorsun diyebilirsiniz şu an. Çünkü Mikal Bridges'te Moses Moody'yi koyduğumda en iyi oyunculardan birini alabileceğimi biliyorum. Bak aldın. Nerede? Nerede o oyuncu? Franz Wagner. Ulan Orlando'da bu adam ya. Orlando bana hep playoff yapamadı gibi geliyor. Brandon Ingram. Bu Ingram'ı artık almamız lazım beyler. Bu Ingram zaten elenir, almamız lazım. Ver bana Jaren Jackson'ımı geri ver ya. Jaren Jackson'ı istiyorum ya. Ya ben zaten hata bende. Jaren Jackson, Jalen Johnson.
Bak alırım. Aldım bile. Hata bende, neden bende? Çünkü Trae Young, Dejounte Murray. Ulan gerçekte zaten bu adamlar playoff yapamadı ki. Sen mi yaptıracaksın? Derler adama. Jaren Jackson 4 numara. Draymond Green 3 numara. Mikal Bridges 2 numara. Hadi bakayım. Koçumuzu kovalım. Koçumuzu kovalım. Bütün tuşlara basalım artık. Ben sıkıldım artık bu rebuild'lerde playoff bile yapamamaktan. Ama playoff yapamayacak bir kadrom yok yani. Gayet iyi bir kadrom var. Trae Young, Mikal Bridges, Draymond Green, Jaren Jackson, Alperen Şengün. Yani 3 tane iyi savunmacı, 2 tane felaket kötü savunmacı. Enteresan bir şey. Bunlardan bir şey çıkarabileceğiz mi bilmiyorum. Draymond Green 6 sayılık bir sezon geçiriyor. Kenardan DeAndre Hunter, Jalen Johnson, Dillon Brooks soğuk mesela. Dillon Brooks niye soğuk? Tyus Jones, Duop Reed. Bitmedi, bitmedi. Takaslar bitmedi. Draymond Green, Dillon Brooks. Bu ikisi kavga ederek gitsin bu takımdan. Jerami Grant'ı alacağım ya. En azından 3 numara oynayabildiğini biliyorum. Şimdi 3 numara Draymond Green beni çok gerdi. Çok korkuttu beni 3 numara Draymond Green. Kenardan da Jakob Poeltl ve Tre Jones. İkisi de playoff yapamadı. Bak kadro genişliği daha iyi oldu şimdi. Trae Young, Mikal Bridges, DeAndre Hunter, Jaren Jackson ve Alperen Şengün. Kenardan Jakob Poeltl, Jerami Grant, Jalen Johnson, Tre Jones ve Tyus Jones var. Cedi Osman süre alma, gerek yok. Vallahi gerek yok. Tamam, şimdi daha derin bir kadro. Herkes 80'in üzerinde süre alan oyunculardan. İki kısa point guard'dan da birisi 2 numara oynasın. Tyus Jones oynasın. Tamam abi, sezon sonuna gidelim. Bu takım mutlaka playoff yapacaktır. 34'e 41 play'ine sokar mı bize? Bizi play'ine sokmuyor. 35'e 40 bir Cleveland var. Beyler sorun ne? Niye olmuyor? Ben artık niye rebuild yapamıyorum?
Eskiden olsa ipe dizerdi Azar.
Vallahi kafayı yiyeceğim. Bu kadar kötü bir takım değiliz ya. Ya şu takıma bak, bu kadar kötü bir takım mı? Lütfen elinizi vicdanınıza koyun ve söyleyin abi. Ya inanılmaz ya. Hadi abi geç, böyle geç. Kaybetti. Onu da kaybetti. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Olmaması lazım böyle bir şey. Neredeyiz? Yokuz tabii ki anasını satayım. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Bir sene daha bu takımla devam edeceğim ama takıma da güvenemiyorum ki. Bir sene daha devam edeceğim. Normalde bu tarz rebuild'ları tek senelik yaparım. 2 senelik yapmam ama bu sefer durum biraz daha farklı. Ya kendimle bir mücadele içindeyim. Kırmamız gereken bir şey var. Jaren Jackson overall düşürmüş mesela. Mikal Bridges 81 overall'a düşmüş. 27 yaşında bu adam. Beyler bu oyunda bir şey var. Benim oyuncular hiç gelişmiyor. Sürekli overall düşürüyorlar. 25 yaşında herif overall düşürüyor yani. Immanuel Quickley playoff yapamadı. Toronto'daydı. Immanuel Quickley'i alalım be. Immanuel Quickley hoş geldin takıma. Obi Toppin'i takaslayacağız tabi. Obi Toppin yaptı. Size direkt yeni takımı göstereyim ya. Yeni takımımız Trae Young, Immanuel Quickley, Ausar Thompson, Jaren Jackson, Alperen Şengün. Kenardan Tyus Jones geliyor, Jakob Poeltl geliyor, DeAndre Hunter geliyor, John Collins geliyor, Jalen Johnson geliyor. Kenarımız iyi. 10 kişilik rotasyon. Yine takasın son gününe kadar çok fazla takas yapmadım. Bir iki oyuncu değiştirdim sadece. Takımın kimyasını bozmamak adına ama görüyorsunuz mağlubiyet serisi çok da bir işe yaramıyor ve gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum artık rebuild'lerde. Bir de evet, alabileceğim adam da çok kısıtlı bu rebuild'de. Öyle bir sorun da var. Ya ben şimdi Trae Young'dan çıkayım desem mesela en iyi oyuncumdan alabileceğim adamlar kısıtlı. Tyler Herro'yu bile alamıyorum. Bam Adebayo'yu alamıyorum. Darius Garland alamıyorum. Kyrie Irving alamıyorum. Hepsi playoff yapmış. İyi oyuncular demek ki. John Collins Karşılığında mesela Onyeka Okongwu ve Bogdanovic veriyorlar. Alırım abi. Bütün Atlantalıları da getirdik buraya ama alırım anasını satayım. Kaç? 10 kişilik rotasyon değil. 11 kişilik rotasyon. Biraz dinlensin adamlar. Ama adamlar dinlenirken mesela Jakob Poeltl'dan süreyi kısacağım. Gerçi Okongwu gereksiz oldu ya. Benim kararsızlık şaka mı? Okongwu yerine Miles Bridges, Marcus Smart, Coby White, Kelly Oubre, Anfernee Simons. Bir de seni deneyelim paşa. Anfernee Simons'ı aldık. İlk 5'e Anfernee Simons eklemesi yaptık. Immanuel Quickley kenara geldi böylelikle. Bir de kenardan Bogdan Bogdanovic geliyor. 10 kişilik rotasyon. Bu takımla sezon sonuna kadar bir gidelim. Playoff'larda gerekirse rotasyonu düşürürüz. Ja Morant MVP oldu. Bizden bir ödül var mı? Bizden bir ödül yok. Detroit Pistons görebilir miyiz All NBA takımlarında? Göremeyiz. Ama All Defensive birinci takımda Ausar Thompson evlatlardan biridir. Hala üçlük atamıyor. %17 ile atıyor. Dördüncü sıradan playoff yaptık. Rakibimize bakalım. Bir de bizim takıma bakalım. Eşleşme işte. Ulan John Wall mu kaldı artık ya? John Wall diyor. John Wall, Trae Young. Ben kazanıyorum. Donovan Mitchell, Anfernee Simons o kazanıyor. DeMar DeRozan, DeAndre Hunter o kazanıyor. Diğer iki eşleşmeyi de ben kazanıyorum. Aaron Gordon, Jaren Jackson, Wendell Carter, Alperen. Benim ilk beşim daha iyi. Şimdi bench'e bakalım. 6. adamları Kuminga. Benim Immanuel Quickley. Ortada diyelim buna. Ausar Thompson'ın var kenardan. Onun Vanderbilt'i var. Trayce Jackson'ı var. Birçok eşleşmeyi ben kazanıyorum burada. Ama bakalım seriyi kazanabilecek miyim? 1-0 gerideyim. 2-0 gerideyim. Ya açık ara daha iyi olduğum serileri nasıl kazanamam? Baksana ilk çeyrek skoruna bak. Ben askerdeyken bu oyuna bir şey olmuş beyler. Artık 3-0 geri düştük bu arada. Artık olmuyor. Artık kazanamıyoruz. Abi hep de kazanırdın ya. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ne yapsak biliyor. Jalen Johnson'ın burada ne işi var? Anasını satayım. Senin kuracağın kadroya süpürüleceğiz gibi ilk turda. Neyse bu maçı kazanıyor muyuz lan yoksa? Geri mi? Bak 3-0'dan geri mi geliyoruz? İnanırım bak. Yapmayın. Alperen 25-8-6 yapmış. Trae Young 25-13 yapmış. Beyler inandırmayın beni. Bak bak bak. 3. Lan. Heh. Öne geçtik. 96-98. Biraz yavaşlatalım. 99-96 100 198 0-38 bir atlayayım. Yani point guard'ı John Wall olan takıma 3-0 geri düştük ya. Ne anlatacaksın ki daha? Immanuel Quickley çembere gitti. Pasını indiriyor. Alperen Şengün hadi. Hadi geri geleceğiz lan. Güzel güzel. John Wall içindeyim oğlum. Kuminga, Ausar Thompson kelepçe vakti. Güzel güzel güzel. Kazandık kazandık. Girdim sahaya atladım. Hemen kazandırdım ama yakın olmayan bir maç. Artık maç kaybetme lüksümüz yok. Bir maç yakın olmazsa kaybederiz ve bu rebuild burada biter. Yok yok, Aaron Gordon'dan el üzeri üçlük yemeyiz herhalde. Ay ay NBA 2K. Bir an önce NBA 2K25 çıksın da oradan devam edelim. Böyle saçmalıklar olmasın. NBA 2K24 artık şeyini doldurdu. Tarihini doldurdu. John Wall bir de senden yiyelim lan. Yok, yine Aaron Gordon'dan yiyeceğiz. <laughs> Yine Aaron yemedik. Tamam, kazandık. Ağlaya ağlaya kazandık. Geri geleceğiz. İnananlarla birlikte geri geleceğiz. Sakın geri düşmeyi düşünmeyin diyecektim. Düştük. Fark 1. 2.25 fark 1. Ne yaparsam ben yapacağım. Haydi abi. Haydi Trae Young. Trae Young pasını indir. Jaren Jackson Jr. Turnikesi. Jaren Jackson turnike lan bomboş ha. Heh. Aaron Gordon neler sokuyor? Sen de sok biraz. Trae Young DeMar DeRozan'a verdi.
Ausar Thompson savunmada en güvendiğim adam. Zaten Bad Boy Pistons izlediyseniz Ausar Thompson'ın savunmada neler yapabildiğini biliyorsunuz ama olur olur olur. Hiç sayı yemeyeceğiz diye bir durum yok. Sayı da yiyeceğiz tabii. Anfernee Simons'ı perdelerden çıkardığımız bir set. Mesela Anfernee Simons perdelerden çıktı. Üçlüğünü yolladı. Anfernee Simons. Donovan Mitchell gelir gelmez üçlüğünü yolladı. Kaçırdı. Alperen rebound'u aldı. Sakinleşelim mi biraz? Süre dostumuz. Az önceki çalışan hücumu bozmamayı severim. Bir şey çalışıyorsa bozmayacaksın. Bozulmadıysa tamir etme demişler. Anfernee Simons yine üçlükte. Yine bomboş çıktı. Anfernee Simons, bunu savunamıyorlar. Donovan Mitchell çembere gidiyor Donovan Mitchell. Kaldırdık elleri. Yine saçma sapan bir şey olmasın. DeMar DeRozan'a zıpladık. DeMar DeRozan çembere gitti. Herkes zıpladı. Herkes zıpladı. Ya bütün Detroit halkı zıpladı ama alamadı. Şimdi süperstarımıza gidelim. Alperen Şengün. Alperen Şengün John Wall'u sok potaya. Alperen Şengün John Wall'u sok potaya. Alperen Şengün smaçladı. Donovan Mitchell Anfernee Simons üzerinden çok rahat kaçırdı. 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 Aa, John Wall top çaldı. John Wall o da kaçırdı. Rebound'u alalım beyler. Güzel. Yine John Wall top çaldı. Hırsız var. Hırsız var. John Wall top çalıp duruyor. Donovan Mitchell kaçırdı bu sefer de. Alperen. Faul çizgisinde sorumlusun biliyorum ama 2'de 1 yeterli bana. Çok fazlaya gerek yok. Hatta 2'de 2 yapabiliyorsan tabii alırız ama eline sağlık. Fark 7 artık bu maçı da kazandık ve 7. maça gidiyoruz kendi evimizde. Bunu direkt simleyebiliyor muyuz abi? Nereden? Simcast'ten simleyelim. Buradan geride dönmezler herhalde. 7. maça gideceğiz kendi evimizde. Artık atlamama gerek kalmasın ama yoruldum. Sizi sırtımızda taşımaktan yoruldum. Maçı da kendi kendinize rahat rahat alın diyecektim de. Son 2.46 fark 6. Donovan Mitchell çok yorgun. Yorgun bir Donovan Mitchell. Topu çaldık. Topu çaldık, gidiyoruz çocuklar. Immanuel Quickley perdeyi al. Terse git. Immanuel Quickley orta mesafen. Senin şutların bunlar. Eline sağlık oğlum. Donovan Mitchell çembere gidiyor. Orta mesafesi onun şutları değil. Hayır hayır. Immanuel Quickley'nin şutları ama onun şutları değil. Trae Young el üzeri üçlük denemek zorunda. Trae Young kaçırdı. Jaren Jackson rebound aldı. Jaren Jackson DeMar DeRozan'ın üzerinden. Jaren Jackson fade away. Niye fade away? Niye fade away ya? Bu kadar yumuşak uzun. Oo, çizgiye götürdük bir de. Az önceki çalışan bir hücum vardı. Onu bozmamak istiyorum. Anfernee Simons. Lan Jaren Jackson var ya. Tam dayaklık herifsin ya. Anfernee Simons çembere gidecek. Anfernee Simons zıplattı. Jaren Jackson her şeyi bozuyor ya. Trae Young, Jaren Jackson rebound al. Ya herif perde koymuyor, bir şey yapmıyor. Hücum rebound alıyor, bitiremiyor. Al, rebound alamıyor. Wendell Carter köşeden üçlüğü isabetli. Wendell Carter üçlüyü izledik. Hadi şu maçı alalım. Hadi şu maçı alalım. Trae Young pasını ver. Köşe köşe Ausar Thompson. Eyvah. Eyvah. Ausar Thompson orta mesafesi isabetli. DeMar DeRozan'a verdi. DeMar DeRozan orta mesafede durdu. O atabilir bu şutları. Donovan Mitchell. Donovan Mitchell çembere gitti. Jakob Poeltl blokladı. Hızlı bir sayı lazım bana. Anfernee Simons çembere gitti. Anfernee Simons turnikesi. Fark 5. Fark 5, burada faul mü yapacağız yoksa? John Wall'a yaparım. John Wall'a faul yaparım abi. 2'de 1 geliyor orada. Faulün birini kaçırdı. Trae Young üçlükte boş. Trae Young üçlüğünü yolladı. Trae Young haydi. Jaren Jackson. Jaren Jackson ne yapıyorsun? Jaren Jackson'ı bir daha asla almayacağım ya.
Anfernee Simons da kaçırdı. Jaren Jackson bir daha bu kanalda asla yer bulamayacak benim takımda. Bu sene de şampiyon olamadık. Bu sefer 7. maçta eledik. Yani ben elimden geleni yaptım bu takım başarılı olsun diye. Ama hep işi sıkıntıya soktular. Bu maçı da 6 sayı geriden atladık zaten. Zordu. Olmadı.
Ama yine de iyi ilerledim.
Evet, bir süredir Rebuild'lerde bir şampiyonluk yaşayamama problemimiz var. Şampiyon olamıyoruz, başarısız oluyoruz. Bunu sizin yorumlarda yaptığınız rebuild önerisiyle bana öyle bir rebuild bulun ki, öyle bir fikir bulun ki şampiyon olamama ihtimalim olmasın. Güzel rebuild önerilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.